Selamünaleyküm. Nargile Atölyemize hoş geldiniz. Bugün deneyeceğimiz tütün Nakhla'dan vişne tütünü. Öncelikle videoma başlamadan önce size bir hem uyarıda hem de bir istekte bulunacağım. Şöyle bir uyarıda bulunacağım size. Nakhla'nın şu efsanevi vişne aromasını deneyeceğiz. Bunu inceleyeceğiz, bu tütünümüzü. Yalnız şöyle bir şey var. Biz bunu denediğimiz zaman abi ben daha önce aldım ve bunu da vişne olarak aldım. Bunu da Nakhla'nın vişnesi olarak aldım. Bununla bir kıyaslama yapacağım. Yani bu sefer birazcık daha değişik bir şey yapacağım. Yani size hem bunu tanıtacağım hem de bunun orijinalliği konusunda bir kıyaslama yapacağım. Yani bu çünkü bunun orijinal olduğunu %100 biliyoruz. Ama bu birazcık daha muamma. Yani bunun da orijinal olduğu geçiyor. Ben ikisine de bakmak istiyorum. İkisini de incelemek istiyorum. Şimdi videoma başlamadan önce öncelikle kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayınız. Bununla başlamak istiyorum. Nakhla bildiğiniz üzere bir mısır tütünü. Bu elimizdeki orijinal bandrollü Nakhla'nın tütünü. Şöyle bir şey var. Abi şu anda bazı şeyleri kara borsa haline getirdiler. Ondan dolayı tütün fiyatları ciddi anlamda artmaya başladı. Mesela bu vişne tütünü pek fazla bulunmadığı için elinde olan kişiler de maşallah yani bence fiyatlar biraz yüksek. Bu arada kutuyu hızlı bir şekilde incelemek istiyorum. 1913'ten beri var olan Nakhla firmasının tütünü bu. Kendisinin üzerinde gördüğünüz gibi hologramlı bir şerit duruyor. Hologramlı demeyeyim de daha doğrusu bu parlak bir şerit duruyor. Hareket ettiği zaman parlayan. Onun dışında orijinal olduğunu belirten bir bandrol var. Yalnız şunu belirtmek istiyorum. Bu bir İran için üretilmiş bir Nakhla. Şimdi İran'ın farkı var. Onu da size söyleyeyim. Yani çünkü bu firmaların hepsi mesela Mısır için şunun sadece Mısır için üretildiği söyleniyor. Bunun için bunun tadının daha yoğun ve daha iyi olduğu söyleniyor. Bu ise İran için üretilen birazcık daha farklı olduğunu söyledikleri için ya ben ikisini de onun için bir denemek istiyorum. İkisini de onun için bir size yorumlamak istiyorum. Ama vişne tütünü benim uzun süredir denemek istediğim bir tütün. Bu arada 50 gramlık bir paket. Üzerinde son kullanım tarihini belirten bir kabartma var ama kabartmayı açıkçası pek okuyamıyorum. Üretim tarihi de olabilir. Abi kabartmayı kötü bir şekilde yapmışlar. Onun için size çok ifade edemeyeceğim. Çok yakından da okumaya çalıştım. Paketimizi açalım artık. Şu arkadaşı bir incelemeye başlayalım. Gördüğünüz gibi şurada bir şey mevcut. Bandrolü mevcut. Biraz kötü bir şekilde açtım. İçinden şöyle 50 gram pembiş bir paketimiz çıktı. Güzel bir paketimiz çıktı. Şimdi ben bunun hem tütünsel olarak, şimdi 50 gramlık tütün bu arada bu 100 gram olarak geliyor. Bu 100 gramlık 50 gramlığın kokuları aynı mı özellikle? Ondan sonra da içildiği zaman tadımları aynı mı? Ben bu ikisini de kıyaslamak istiyorum. O şekilde size açıkçası yorumlamak istiyorum bunları. Şimdi tütünümüzü bir açalım.
Ya uzun süredir Nakhla vişneyi pek bulamadığım için, şimdi bulduğumuz zaman da fiyatlar bayağı bir yüksek olduğu için biraz tırsıyordum. Tabii ki her zamanki bizi kırmızı kuru bir tütün karşılıyor. Şunun bir kokusuna bakalım. Evet. Abi güzel bir vişne kokusu alıyorum. Şimdi bunun kokusuna bakmak istiyorum. Şimdi bakın. Size dürüstçe söyleyeceğim. Bu paket buzdolabında duruyordu. Ben nakhla tütünlerini, özellikle de naklaları buzdolabında tutmayı birazcık daha size tavsiye ederim. Nakhla tütünler buzdolabında kendilerini birazcık daha toparlayıp daha güzel bir hale alıyorlar. Şu arkadaş yeni geldi, bugün geldi. Gelir gelmez hemen videosunu çekmek istedim. Şimdi buzdolabından çıkar çıkmaz ben bunu kokladığım zaman aldığım koku, abi bunun aldığım koku birebir aynı. Size ben şimdi bunu nasıl yorumlayacağım? Ben bunu farklı diye aldım. Yani bu elimdekine sahte diyenler oldu. Sahte olabileceğini düşündüren bana insanlar oldu. Şunun ise %100 orijinal olduğunu biliyoruz. Tamam mı? Ama bu İran için üretileni. Bu dediklerine göre şeyin üretimi, Mısır için üretilmiş olan paketi. Bu 100 gram. Şunu nargilemerkezi.com adresinden aldım. Bu arada ortalama bir 8 ay önce aldım ben bu tütünü. Onu da size söyleyeyim. 7-8 ay falan oldu herhalde. Ya bildiğin yatırıyorum çünkü benim için bir hem çok pahalı bir tütündü hem de değerli bir tütün yani. Şunu ise yeni aldım. Hüseyin abiden aldım. Hüseyin Hancı'dan aldım. Kendisi de hani ya beni yanlış anlamasınlar lütfen. Hani burada sonuçta bir ticaret yapıyorlar. O onları ilgilendiren bir şey. Ama doğal olarak bana göre fiyatlar fahiş bir seviyeye gelmeye başladı. Şimdi onların da haklı olduğu yanlar var. İşte bandrolü tütünler şu fiyat, işte şu anki fiyatlar bu. Tamam abi, piyasada bulunmayan bir tütün olduğu için senin eline geldiği zaman da belki pahalıya geliyor. Ondan dolayı sen de pahalıya satıyorsun. Bunun çok tartışmasına girmeyeceğim. Ben bunların ticaretini yapan biri değilim. Sadece size bunu ilk başta yorumlamak istiyorum. Şimdi tütünümüzü yan yana bir şekilde tabağa alıp birazcık da öyle incelemek istiyorum. Az önce de bir parça tütün bundan, bu paketteki arkadaştan düştü. Onu koydum bu arada. Abi bakın, şu arkadaş kırmızıyla kahverengimsi arası bordo bir rengi var. Şöyle tam bir kadrajımıza ortalayalım. Evet, şu arkadaşın kırmızıyla bordomsu bir rengi var. Tabii ki naklanın çöplerinden, tabii bu arada çöpler burada çok daha küçük bir halde. Şu anda elimde tuttuğum bir çöp parçası. Ama şurada yine naklanın her zamanki gibi kalın çöpleri var. Tütün koku olarak aynı kokuyorlar. Onu kesinlikle size emin olduğumu söyleyebilirim. Şu ise direkt Mısır için üretildiği söylenen abi 100 gramlık paket. Bakın birebir aynı koku. Evet ve 100 gramlık paketlerle 50 gramlık paketler arasında en büyük fark, 50 gramlık paketleri hani koca koca dalları koymaktansa daha küçük dalları koyuyorlar. Bunda ise bildiğin köklerinden söke söke Tütünü atıp atıp koymuşlar. Yapısal olarak birazcık daha farklılıklar var. Kıyım farklılıklarını görebiliyoruz. Ama dediğim gibi renk olarak bu daha kırmızı, şu daha kahverengi. Yani bu daha kırmızı, bu daha kahverengi. Yani kahverengi demeyeyim, kahverengimsi. Aslına bakarsanız dikkatli bakınca evet abi bu bildiğin kahverengi gibi duruyor. Bu daha bordo rengini almış bir halde. Dediğim gibi size tekrardan koku olarak aynı olduğu için size gelip de işte bu sahte, bu orijinal olduğunu direkt olarak söylemeyeceğim. Yani şunun sahte olduğunu söyleyemem şu an size. Orijinal olduğunu da söyleyemiyorum. Hadi bunun orijinal olduğunu biliyoruz. Ona göre de bir yorumlama yapacağız. Biz en iyisi hızlı bir şekilde bunların bir testine geçelim. İlk kez böyle bir video çekiliyor. İlk kez böyle iki çeşit piyasada zor bulunan iki çeşit tütünün videosu çekiliyor. Bu arada size şunu belirtmek istiyorum. Nakla'nın vişne aromasını dünyada taklit edebilen hiçbir firma yok. Bu vişneyi yapabilen hiçbir firma yok. Hiçbir firma bu yoğun ve keskin vişne tadını elde edemiyor. Şimdi bunu bir öncelikle bir anlamış olalım. Yani vişne var, bu kadar iyisi yok. Neyse, çok daha fazla uzatmak <laughs> istemiyorum. Hemen hızlı bir şekilde bir tadım testine geçelim. O şekilde yorumlayalım. Birazdan görüşürüz. Evet, geldik şimdi El Nakla'yla Nakhla vişneyi denemeye. Yanımızda arkadaşım Kasım var.
Merhabalar.
Hoş geldin tekrardan.
Hoş bulduk kardeşim.
Uzun süredir, çok çok uzun bir süredir Nakhla vişne içmemiştik.
Bayağı.
Şimdi onun bir tadımına bakalım. Aslına bakarsan bu İran naklası. Yani İran'a gönderilen nakla el nakla olarak geçiyor. Bu ise direkt nakhla vişne olarak geçiyor. Poşet halinde, şeffaf poşet halinde sana önceden de göstermiştim.
Hı hı.
Hangisinin tadının daha yoğun olduğunu veyahut hangisi daha şey olduğunu, hani farklarını aynı setupları yaparak aynı tip lüleler, deri malpuşlar, çelik takımlar bir deneyelim.
Testlerini yapacağız.
Çekelim bakalım.
Tamam. Açılımı biraz ağır gibi önden ama
Açımı naklalar biraz öyle. Isıyı seven tütünler. Abi çok uzun süredir içmediğin için bazı şeyleri unutmuşsun.
küçük bir liseye döneceğiz gibi ama.
Ortalama 15 yıl yani.
Senin nargilen bayağı açıldı gibi. Nasıl tat?
Hatta bir ağır bir vişne tabii yine çekiyorum. Güzel. Ama tabii şu dedim ya, o dönemin aromasını hani tam yansıtmıyor gibi. <clears throat> Ha şöyle tabii bu içme sürecinde tabii
O dönemler bir de tütünler daha hızlı geliyordu. Yani bizim elimize daha hızlı geliyordu. Şimdi birazcık daha beklemiş halde geliyor.
tabii
Tabii el naklalar birazcık daha hızlı bir şekilde geliyor ama aromasal tatta nasıl bir farklılık var onları da incelemek istiyordum.
işte onu evet bir ara senden alacağım yani.
Daha biraz açtıktan sonra bakacağız. Bu el nakla, bu nakla tekrardan söylemek isterim.
Bu arada has meşe
Evet, uzun süredir meşe kömürüyle de içmemiştik.
kömürümüz de evet
Şimdi böyle bir ortam bulunca meşe kömürüyle de içip bir değerlendirme yapmak istedik.
bayağı bir şeyi var. Ağırlığını hissettiriyor.
Abi naklanın her zaman özelliği bu. Yani o ağırlığıyla beraber sana verdiği ağzındaki ekşi tat var ya.
İşte en sevdiğim.
Yani güzel olan yanı o zaten.
Şimdi bu piyasada olan vişneler var yani bayağı. Ya birçok kalemini sayabiliriz de. Onlar vişne suyu yani. O tadı veriyor yani direkt.
Dünyada bana göre bu vişneye yakın tek bir vişne ben içtim. O da hani birazcık daha fiyat olarak daha yüksek ama Dark Side vişne. O da dark tütün olduğu için, dark leaf olduğu için birazcık daha yoğunluğuyla beraber geliyor zaten.
Evet.
Ama bu Nakhla'nın kendi tütün yapısından dolayı böyle olması ki tütün yapılarını da inceledik. Gördünüz yani. Biri daha ince kıyım, biri daha kalın.
Hı hı.
Yapısından dolayı böyle bir şey var. Yani Nakhla'nın tütün yapısı bile çok farklı.
Tabii ki.
Öbürleri gibi değil yani.
Yani o kaliteyi gösteriyor.
Benimki birazcık daha geç açılıyor sanki. Kömürden de olabilir gerçi.
Ama bayağıdır özlemişim yani hem <clears throat> vişneyi nakla olarak içmeyi hem de meşe kömüründe gerçekten o ağırlığı tamamlıyor <clears throat> diyebiliriz.
Evet, meşe kömürüyle bir yani kömürlerin hangi kömür olursa olsun ufak da olsa bir tat değişimi yapıyor yani. Hani bunu inkar edemeyiz.
Tabii tabii.
Her zaman diyoruz en iyisi meşe kömürü. Tabii ortamından dolayı yapamıyoruz bunu yani çok fazla. Şu anda yapabildiğimiz için aslında bayağı mutluyuz.
Güzel, güzel.
Bayağı bir tozlu, dumanlı içmeye çalışıyoruz ama duman rüzgardan dolayı biraz dağılıyor.
Evet.
Ama tozu toprağı bizde yani. <laughs> Abi kül bayağı bir dağılmış zaten tepsilerin üzerine.
Biz bunu birazcık içelim olmazsa.
Tamam. Tabii ki.
Ondan sonra değiştirip yorumlamasına da geçelim.
Yapalım.
Daha iyi olur bence, değil mi?
Hı hı. Evet.
Evet, birazdan tekrar görüşmek üzere. Evet, yaklaşık yarım saat 40 dakikadır nargilemizi içiyoruz. Yani başlangıç seviyelerinden artık yükseliş seviyelerine geçti. Hani bu nargileyi çok bitiş seviyelerine çekmek istemedim sonunu. Çünkü şu an dumanı gayet güzel bir şekilde geliyor.
Çok iyi.
Yani ikisinin de dumanı birbirinden iyi abi.
Çok çok iyi.
Duman konusunda herhangi bir sıkıntımız yok değil mi?
Yarışıyorlar yani şu an, evet.
Yani heh. Hatta bir iki sefer çekelim. Abi dumanı çok güzel. Ama şimdi tat olarak biz birazcık daha aslında ben Mısır'dan daha ümitliydim. Ama İran olan muhtemelen bana daha yeni bir mahsul olduğu için, daha yeni geldiği için birazcık daha tat yoğunluğu daha fazla. Bu ise daha şey veriyor ama yoğunluk olarak bence ikisi de aynıydı.
Tabii yani yoğunluk çok iyiydi. De biraz daha şurup tadı veriyordu tabii.
Yani şimdi zaten vişnemiz biliyorsun hani Nakla'nın vişnesinde tam olarak net bir vişne değil.
Sendeki. Evet.
Daha birazcık daha şurubumsu bir vişne tadı var.
Aynen öyle.
Ondan dolayı hani bunda birazcık daha şurup tadı tabii ondan daha baskın geliyor.
Yani
Yani onu fark ettik. Hatta şöyle bir nargilelerimizi abi değiştirelim.
bakalım. Şöyle alayım ben size.
Şöyle bir uzaktan uzaktan da bir çekelim şunları. Heh. Aynen bundan daha dipten hissediliyor.
Yok. Ve çok hafif bir kesme var. O ağırlığı hissettiriyor.
Yalnız duman olarak gerçekten ikisi de harika. Yani ikisinden de bir vişne tadı alıyoruz. Ama bundan tabii ki çok daha yoğun bir şekilde geliyor.
Ağır basıyor. Evet.
Yani daha ağır basıyor.
Sendeki ağır basıyor.
Ama duman olarak gerçekten başarılı abi. Ben dumanını beğendim.
Yani ikisi de çok iyi bir puanı hak etti yani. İyi, başarılı yani.
Abi şimdi Nakla'nın bu iki farklı ürününü, iki farklı dediğimde yani iki farklı ülke için kullanılan ürününü birazcık da değerlendirelim, değil mi?
Evet.
Şimdi şurada ürünümüzü değerlendirmeye başlayalım. Şimdi aromayla başlayalım. Aroma olarak ben buna abi 8 vermek istiyorum. Hatta 9 vermek istiyorum. Çünkü aroması gerçekten güzel bir şekilde hissettiriyor.
Aromayı 9 hak eder, evet.
El Nakla 9'u hak ediyor yani. Yoğunluk olarak baktığımız zaman yoğunluğu gayet tatmin edici bir yoğunluk olduğu için buna da 7 vermek istiyorum. Çok ağır bir nargile değil.
Ama hafif de değil.
Evet.
Gayet doyurucu bir tadı var. Hani içtiğiniz zaman size vişne tadını çok güzel bir şekilde veriyor yani.
Veriyor.
Duman olarak baktığımız zaman abi duman olarak bu nargilede bir 9'u hak ediyor yani. Gayet yoğun, güzel bir dumanı var. Koku olarak bakarsak şimdi bulunduğumuz yer açık hava. Onun için net olarak kokuyu birazcık daha reji ekibimiz tarafından o birazcık daha puanlanıyor.
Onu alamıyoruz, evet. Evet.
İkisinden de bir vişne kokusu geliyor ama tabii ki bunun yoğunluğundan dolayı vişne kokusu daha iyi bastığı için buna da 7 vermek istiyorum. Gayet bence iyiydi.
Ya senin yani iyiydi.
İstersen en Naklay'ı ben yorumladım. Naklay'ı da sen yorumla mısırımızı.
Naklada aromadan yine başlayacak olursak. Aroma çok böyle keskin bir aromaya sahip değil öncelikle.
Daha alttan geliyor.
Tabii. Yani ama o kalitesini gösterdiği için aromaya ben 7 vereceğim.
Evet.
Aromaya 7 verilir yani. Örnek veriyorum. Bir önceki videolarda belki aroma düşük aldığımız tütünlerde işte 4-5 arası verdiğimiz oluyordu. Ama bu 7'yi hak ediyor.
Bence de. Yoğunluk
Yoğunluk. Yoğunluk seninki daha yoğundu. Yani onu kesinlikle tartışmasız. Ben yoğunluğa 5 vermek istiyorum. Yani çok büyük bir yoğunluk yok. Ortada.
ortada.
Evet. Evet güzel bir aroma bırakıyor. Damakta güzel bir vişne aroması bırakıyor.
Ama alttan geliyor.
Yoğunluğu evet. Bunun dışında duman.
Duman.
Dumana kesinlikle 10 veriyorum. Çünkü yani çekim arasında bile yani o dumanı gördük, yani burası tüttü.
On dumanı birazcık daha fazla. <laughs> Evet.
Ondan dolayı 10 veriyorum.
Koku.
Koku olarak aynı şeyi söyleyeceğim. Ama tabii ki kapalı alanda bile bence bu o kadar çok bir koku bırakmaz.
Evet.
Ya esintisi kalıyor, öyle söyleyebilirim. Ama havada kalan daha çok koku, evet, en naklanın diyebiliriz.
El naklanın oluyor. Yani onun için buna da bir 6 vermemiz.
Ya 6 veririz, evet.
5-6 seviye 6 diyelim biz buna.
6 diyelim. Hatırı var, 6 diyelim.
6 bence hak ediyor yani.
<laughs> Evet. Ama çok güzel iki kalite tütünü test etmiş olduk. Ben çok haz aldım yani. Onu söyleyeyim.
Abi her çekişimde bir şey bırakıyor.
Evet.
Yani o damağa yapışan bu ekşi tat var ya.
Kesinlikle. Evet, evet, evet.
Yani zaten vişneyi bu şekilde verebilen pek yok. Hani öbürlerine bir vişne tadı geliyor, alttan geliyor veyahut da silik bir şekilde geliyor.
Evet. Aynen öyle.
Yani böyle hissettirmiyor sana çok fazla.
Kesinlikle.
Ama Nakhla bana göre bu konuda gerçekten çok yetenekli bir firma.
Evet.
Yani öbür bence emsali yok.
Yok yani şöyle.
Onu kesinlikle söylemek istiyorum. Yani hani yoğunluk olarak birazcık daha ağırlık olarak, yoğunluk olarak söylüyorum.
Tabii. Hı hı.
Dark Side'ın hani Coat Cherry'si, vişnesi şeyden dolayı, hani Dark Leaf'ten dolayı, o Black tütünden dolayı
Ya. Tabii o nikotin dediğimiz olayın da ağırlığı.
ya, nikotin ağırlığından dolayı o tabii ki bir ağırlık veriyor.
Evet.
Bir vişne tadı da damakta veriyor ama bunun kadar etkili tam olarak değil.
Evet.
Ya etkili ama tam olarak değil yani.
Evet.
O şeyi tam yakalayamıyor.
Ama şey diyebiliriz yani tatta bir değişim görmedim. Her ikisinde de en güzeli de o.
Evet, en güzel tarafı da o.
Yani o aynı derecede bitirebilir bile yani. Son böyle çözülme, bitme aşamasında bile o aromayı hissettiriyor yani.
Bence de yani aromanın düşüşü yaklaşık 40 dakikayı geçtik bence.
Yaklaşık bir 40 dakika oldu yani çünkü. Evet.
Yani içişimiz ve 40 dakika boyunca bu bize gerçekten bir zevk verdi.
Çok iyi.
Yani bugün hangi tütünü içerseniz için biz şunu her zaman söylüyoruz. Size tam olarak ne verebiliyor? Yani size ne bahşedebiliyor? Abi bana göre yaz bu. Bak şu konuya da değinmek istiyorum abi. Şimdi biz müşteriyiz.
Evet.
Hani şu anda buradan bu arada tekrardan bizim bıyıklı naklacımıza bir selam olsun.
Selamlar olsun. Evet.
Kendisi de bu konuya değiniyordu. Abi tütün fiyatları cep yakmaya başlıyor. Yani çok fazla fiyat yükseliyor. Tabii ki biz dolar artışı şu bu bir sürü şey diyoruz ama yani dolar mesela 8'den 8,5'a çıkıyor.
Kesinlikle.
Atıyorum sen 1 dolarlık bir şey 8,5 lira olması gerekirken mesela fiyatı direkt olarak 15'e çıkartılıyor ve bu da bizi ciddi anlamda zorlamaya başlıyor.
O oynatıyor, evet.
Yani bu konuda bence birazcık daha şey olsa biz daha mutlu oluruz ya. Hani herkese ulaşabilmesini istiyoruz biz bunun.
Aa, evet öyle. Yani gerçek.
Yani her içiciye ulaşabilsin yani.
Evet.
Hani kavgamız zaten herkesin nargile içip ben bu tütünü niye sizin için deniyorum?
Aynen öyle.
Yani siz aldığınız zaman bundan pişman olmayın abi. Yani ben pişman olacaksam ben pişman olayım.
Onun için
Tamam mı? Size ona göre tanıtayım. Zaten bunun için amacım bu yani.
yo, bir o var ve hani içtiğimiz zaman buradan hani ekran başındayız işte hani ya çok güzelmiş abartmaları falan filan, buna hiç gerek olmadan biz içici olarak bunu vermemiz ve bizi izleyenler ya acaba demeden tatma şansını, evet.
Abi biz içiciyiz. Ha, biz müşteriyiz şu anda yani. Aynen. Yani şunu demelerini kimsenin istemiyor. Yani şimdi biz bunun parasını verip alıyoruz. Onu da söyleyeyim yani. Hani benim sponsorum var. Tamam, kabul ediyorum ama benim sponsorum da zannetmeyin ki bana bunların hepsini ücretsiz gönderiyor. Hayır abi, ben bunları da parasını verip alıyorum yani.
Evet.
Ha sponsorum ne yapıyor? Sen 3 liraya alıyorsan ben 2,5 liraya alıyorum. Yani arada ufak bir şey oluyor.
Tabii ki.
O da tabii ki bir sonuçta karşılıklı bir reklamımız oluyor yani. Onda bir reklamı oluyor.
Onun bir gerçeği var tabii.
Ben ondan dolayı şey yapıyorum. Yani bir de ben nereden tütüne ulaştım, bunları da çok fazla soranlar oluyor. Abi piyasada bazı şeylerin sahteleri oluyor. Tabii biz ondan dolayı hani ben ondan dolayı bazı şeyleri söylüyorum.
Benim en çekindiğim şeylerden biri biliyorsun.
Ki zaten yani şimdi biz internet alışverişinde ne kadar çekingen olduğumuzu sen daha iyi biliyorsun. Biz gidip kendimiz tütün seçerek o kokusuna, aromasına bakarak almaya çalışıyorduk.
Tabii.
Abi pişman da oluyorduk. Şimdi biz ben aldığım yerden herhangi bir satıcı da olabilir bu. Ne olduğunu bilmem gerekiyor yani. Yani çünkü sahte çok fazla var.
O önemli.
Fazlasıyla. Ya denediğimiz tütünler de var biliyorsun yani. Daha önceden yani şurada çekim içerisinde bulundurmayacağımız tütünler yani.
Ya bazı videoları çekmiyoruz bile.
Yani.
Ya bazı tütünlerden dolayı videolarını çekemiyorum bile yani. Çünkü o kadar kötü oluyor ki bunlar. Yani açık tütün satılanların çoğusunun sahte olduğunu söyleyeyim size. Çoğu şeyi sahte olarak gördüm. Şimdi beni burada aforoz ederler belki. Belki çok kızanlar da olacak bana ama yani abi ya sana ne verdiğini bilmiyorsun adamın.
Ya işte o var. Hani diyorum ya bizim işte lise döneminde bu bayağı böyle yoğun bir şekilde tütünlerin nakla oranlarına göre kullandığımız, içtiğimiz tütünler.
Nakhla, Bahreyn yani
Bahreynler de evet yani o zamanın ve biz hatta şey deriz. Ya o zamanın o dumanı nerede? O tok duman vardı yani. Onu arıyoruz ya.
o doyuruculuğu, o dumanı yani biz zaten bunları çok fazla özledik.
Evet yani. O ha mesela bir süre
Yani şu an çeşit çok fazla ama biz zaten hani şu an tütün denerken bakın bu denediğimiz tütünle alakalı konuşmuyoruz ya da herhangi bir denediğim tütünle alakalı değil. Biz birazcık daha geçmişe yönelik konuşuyoruz burada.
evet.
Yani denediğim tütünlerin şu an ben eski tatları arayarak denesem var ya abi hepsine sıfır verip geçerim.
Tabii.
Çünkü biz bunun çok fazla muhabbetini yapıyorduk. Hani ben bir şeftali içiyorduk. Abi şeftali sonuna kadar yiyorduk. Saatlerce de içiyorduk. Bir çilek içiyorduk.
Acayip bir şeydi.
Çileği sonuna kadar yiyip içiyorduk.
Tabii ben bir ara hatırla Çilek Hindistan içerdim.
Çilek Hindistan cevizi, abi Hindistan cevizi inanılmaz tatlar geliyordu.
Efsane. Ya şimdi bir deneyin.
Şu anda biz o tatları arayarak eğer konuşursak ama yapamıyoruz. Ya ben zaten tütünleri denerken nasıl deniyorum? Şu şekilde deniyorum. Size içindeki verdiği nedir ve bu tadı nasıl yansıtıyor?
Tabii.
Yani bana burada vişne söylüyor. Ama o vişneyi bana nasıl veriyor?
Ama evet.
Yani dumanı nasıl veriyor, aroma yoğunluğu nasıl veriyor, süresi nasıl veriyor, hepsini teker teker incelemeye çalışıyorum yani.
Bu önemli, bu önemli evet.
Yani şimdi gidip çok herkesin alabileceği şeyleri de deniyoruz. Abi mesela bir Tangers'ta deniyoruz. Yani çok uç seviyelerde görülen, yani yakında mesela bir Spektrum'dur.
Tabii canım. Ya o zirvede de evet.
Ondan sonra Spektrum geliyor.
Onu çok merak ediyorum ben.
İnşallah onun da denemesini yapacağız.
Aa süper. Süper.
Element, Spektrum, yani bunların da denemesini yapıyoruz. Tangers'da, Dark Side'da denemesini yapıyoruz. Bunlar çok pahalı tütünler ama yani bunları da alacak kişinin, şimdi ben bunların parasını veriyorum abi, alacak kişinin de ne içtiğini görmesini istediğim için yani.
Aynen. Tabii ki.
Yani başka bir şeyden değil. İnşallah bu sektör de kaybolmadan, yani kaybolmadan dediğim bu tatlar böyle daha kötü bir hale gelmeden inşallah kurtarılır.
Özellikle. Evet.
Yani ben çok daha iyi şeyler içmenizi, çok daha güzel şeylerle tanışmanızı, ya eski tatları tabii ki arayamıyoruz. O hep eskilerin muhabbeti dönmek zorunda kalıyor. Korktuğum şey yarın öbür gün de bu tatları arayacağımız yani. Ben bundan korkuyorum.
Yani bir de vasatlarla ağız tadını kaçırmış oluyoruz. Bu da büyük bir etken. Gerçekten ben nargile içicisiyim diyen birinin hani böyle bu tarz kaliteli Yorumlara ihtiyacı var. Bu gerçek yani.
Biz ondan dolayı yorumluyoruz. Yani ben bundan dolayı yorumluyorum.
Tabii.
Bıyıklı bundan dolayı yorumluyor.
Tabii ki.
Hepimiz biz amacımız bu yani. Biz herhangi birinin çok affedersiniz yani şakşakçısı olarak arkasında durar olarak değil.
Değil. Asla olmadık.
Sizin gibi bir müşteri olarak elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz.
Evet.
Bunları belirtmek istiyoruz.
Güzel.
Daha fazla uzatmayalım abi.
Bence de dumanla bırakalım.
<laughs> Aynen. Birer tane çekelim. Abi bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Her şey için çok teşekkürler. Lütfen kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayınız. Çok daha fazlasıyla beraber de olsa, tek de olsa geri döneceğiz. Yakında yeni konuklarım, daha farklı şeyler de deneyeceğiz. Daha farklı videolar da çekeceğiz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Keyifli günler.